Birbirlerini Allah için ziyaret ettiler. Görüştükleri, konuştukları zaman da Allah için sohbet ettiler. Ayrıldıkları zaman da birbirlerini Allah'a Celle Celaluhu emanet ettiler. İşte onlar yarın mahşer günü nurdan bir minber üzerindedirler ve insanlar korktuğu zaman onlara korku yoktur. Demek bütün peygamberlerin imrendiği insanlar Allah için görüştüler. Allah için konuştular. Sonra ayrılırlarken de birbirlerini Allah Azze ve Celle'ye emanet ederek ayrıldılar. O zaman bizim duamız şöyle olmalı. Ya Rab, senin rızan için görüşmeyi, senin rızan dairesinde konuşmayı, ayrılırken de senin rızan dairesinde ayrılmayı bize nasip et. Ve bizi seni sevmekle, senin sevdiklerini sevmekle ve seni sevmekle rızıklandır. Amin. Duamız böyle olmalı. İnşallah. <clears throat> Şimdi